Evet arkadaşlar. Ankara Atatürk Parkı'nda Milli Mücadele Müzesi'ndeyim. Burada böyle bıçaklar var. Burada böyle. O zaman bundan biz de yapmıştık. Böyle büyük güzel bir yer. Ahiler dönemi, ahilik. Tam ders konumuz. Burada Ahiler dönemi, Selçuklu dönemi. Böyle bir yer var. Yukarı doğru gidiliyor. Burada da böyle bir yer var. Gerçekçi. Gerçek tüfek gibi. <laughs> Evet arkadaşlar, burada böyle bir silah var. Silahlar falan böyle, of. İşte bunlar cephaneler. Ha.
9 günlük yolculuk sonunda temsil heyetiyle birlikte Ankara'ya ulaşan Mustafa Kemal Paşa, 3000 atlı,
Su içmek için bir kitabımız var burada. Böyle askerlere kullandığı malzemeler, burada da yazılar, bilgilendirmeler, içecekler, cephaneler. Böyle bir yer.
25.000 nüfuslu Ankara'da toplanmış yaklaşık 35.000 kişilik kalabalığa baktı.
İşte. Evet, diğer taraflara geçiyoruz. Evet, burada Atatürk'ün olduğu yer. Çok gerçekçi arkadaşlar. Burada da böyle bunların bilgileri var. Seferberlik diyor. Burada da böyle bir yer var arkadaşlar. Ayakkabılar falan, malzemeler. Ne güzel bir yer. Evet, bir odamız daha var. Oraya da gidelim. Milli mücadele. Bir de böyle cephaneler var burada. Ve arkadaşlar müzemiz böyle. Burası gerçekten gerçekçi Atatürk tarafı da. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar gelirseniz, denk gelirseniz Atatürk Bahçesi. Keçiören'de Atatürk Bahçesi. Bu FTZ'nin FTZ alışveriş merkezinin orada Atatürk Bahçesi var. Uğrayabilirsiniz. Güzel bir yer. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.